Merhaba. Herkese selam, saygı ve hürmetlerimle yeni video çekimine başlıyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Fethullah Gülen Hocaefendi hakkında hazırlanan raporu analizimiz devam ediyor. Bugünkü videomuzda raporun birinci bölümünün 9. iddiasını ele almaya çalışacağız. 9. iddia şu şekilde: Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin uluhiyet sırlarına havi ufka herkesin ulaşabileceğini, miracın sadece peygamberimize özel olmadığını, herkesin miraç yapabileceğini iddia ettiğini, değişik iddiaları öne sürüyorlar. Ve bu iddialarıyla ilgili nasıl bir delil getirecekler ondan da bahsedeceğim ki zaten en önemlisi de o. Çok enteresan, Bediüzzaman Hazretlerinin Miraç'la ilgili yaklaşımı imkan vücut arası ifadesinin Gülen'in sanki yaklaşımıymış gibi ve bunun da çok yanlış bir yorum olduğunu ifade ediyorlar. Haşa, yarı ilah, yarı insan manasına gelen bir yorum olduğunu söylüyorlar. Ve Hoca Efendi'nin böyle bir yorumla din dışı bir yaklaşımda bulunduğunu öne sürüyorlar. Üstad Bediüzzaman Hazretleri 31. sözde imkan vücub ortası diyor. Hoca Efendi eserlerinde imkan vücub arası diyor. Şimdi bu yaklaşımın dinin ruhuna uymadığını, hatta çok ciddi bir sapkınlık olduğunu da iddia ediyorlar ve Hoca Efendi'nin Bediüzzaman Hazretlerinden alarak Bediüzzaman'ın yaklaşımını merkeze koyarak yaptığı bu yorumun Yunan mitolojisindeki yarı tanrı yarı insan Herkül figürüyle benzeştiğini ve haşa insanın yarı ilah yarı insan olabilecek bir ufka ulaşabileceğini iddia ettiği gibi çok absürt bir çıkarımda bulunuyorlar. Miracın herkes tarafından yapılabileceğini iddia ettiğini söylüyorlar ve pek çok iddiada öne sürdükleri gibi Hoca Efendi ifadeleriyle esasen zımnen kendisini kastettiğini söylüyorlar. Yani itikadi bir konuda nasıl zımni bir çıkarımda bulunuyorlar onu da usul açısından, insaf açısından anlamak zor. Şimdi böyle çok ciddi iddialarına getirdikleri delil ne? Evet, getirdikleri delili şimdi okuyorum.
Öyleyse insan marifetiyle kemal ufkuna çıkacak, uluhiyet sırlarına havi ufka ulaşacak, imkanla vücub arasındaki yerini elde ettikten sonra da dönüp geriye gelecek ve ben ilah değil kulum diyecektir. İşte delil getirdikleri yer de burası. Buradan o bütün iddiaları öne sürüyorlar. Şimdi biz bu iddialara değişik açılardan cevap vereceğiz. Evvela Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Miraç anlayışı ile ilgili yaklaşımının İslam inancına göre sapıklık bir ifade ettiğini öne sürmeleriyle ilgili getirdikleri delilde bir cımbızlama mühendisliği var. İddialara, bu kadar çok ağır ithamlara delil olarak getirdikleri metinde hem alıntı yapılan yer bütünlüğünden koparılarak cımbızlama mühendisliği yapılmıştır, hem de Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin eserlerindeki genel yaklaşımında cımbızlama mühendisliği yapılmıştır. İkincisi, Hoca Efendi iddia edilenlerin aksine Peygamberimizin rehberliğinde kalp ve ruh hayatını yaşamayı hedef göstermektedir. Ki İslam tasavvufunun temel konusudur. Bu da manevi yolculuk, seyri sülük denen bu manevi yükselişte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miracının gölgesinde yapılmaktadır. Efendimizin miraçtaki yükselişi esas alınarak onun iz düşümünde, onun gölgesinde yapılan bir yolculuktur ki hemen tasavvufta hep bunun üzerinde durulur. Yani bunu işte yarı insan, yarı tanrı Herkül'le temellendirmek, insana böyle bir özellik vermek şirktir. Haşa ve kella. Bunun şirk olduğunu Hoca Efendi eserlerinde ifade ediyor. Üçüncüsü, biraz evvel ifade ettik, üzerine detaylı duracağız. İmkan vücub ortası yaklaşımı Bediüzzaman Hazretlerine ait bir yaklaşım. Miraçla ilgili. Kur'an-ı Kerim'de Kabe Kavseynen ev edna buyruluyor. Efendimizin miracı ile ilgili. Bazı alimler bu iki yay arası ifadesinin Kur'an'daki anlatımın Cibril ile Efendimiz arasındaki bir konum olduğunu ifade için kullanıldığını söylüyor ama bazı alimler ki tasavvufta bunun üzerine çok durulmuştur, Efendimizle Cenab-ı Hak arasındaki mülakatı ifade ettiği yönündedir. Ki nitekim rapor yazarları da meseleyi öyle değerlendiriyorlar.
Dördüncüsü, İslam tasavvufu Yunan mitolojisiyle temellendirilemez. Hocaefendi bunu eserlerinde çok net söylemiştir. Hoca Efendi'nin güç ve kuvveti temsilde figür olarak kullanılan, sembol olarak kullanılan Herkül'ü eserlerinde zikredilmesiyle oradan Miraç'taki imkan vücub arasında bir irtibat kurmak, yarı ilah yarı tanrı şeklinde bir çıkarımda bulunmak çok absürt, çok hayali bir çıkarım. Ki Hocaefendi bunu eserlerinde kabul etmiyor, üzerinde duracağız. Ayrıca Fethullah Gülen Hocaefendi eserlerinde Mirac'ın Peygamber Efendimiz'e özel bir mucize olduğunu gayet net söylüyor. Ama rapor yazarları oraları görmezlikten geliyorlar. Sonuncusu da Hoca Efendi'nin bu anlatımlarıyla kendisini zımnen kastettiği gibi bir niyet okumaya giriyorlar. Yani Hoca Efendi'nin inancıyla, inançla alakalı bir konu söylüyorsunuz. Sarih bir delil yok ama zımnen buradan bir şey çıkarılır diyorsunuz. İnançla alakalı konularda zımni çıkarımlar olmaz. Ne bu ilmidir ne İslam usulüne de uygundur böyle bir yaklaşım. Şimdi her zaman olduğu gibi ki meselenin en önemli tarafı da o. Bu iddialara getirilen delil nedir? Gerçekten yapılan alıntıdan bu iddialar çıkar mı? Bunların üzerinde durmak lazım. Herhangi bir kimsenin herhangi bir düşüncesi hakkında yorum yapabilmek, hüküm vermek için o şahsın eserlerindeki o konuyla ilgili yaklaşımlarını bütüncül bir bakış açısıyla ele alınması gerekir. Özellikle de sizin ilgilenmek istediğiniz, yorum yapmak istediğiniz, hüküm çıkarmak istediğiniz konuyla ilgili çalıştığı, yaptığı, özel olarak ele aldığı yerleri hassasiyetle incelemeniz gerekir. Yoksa bir konuyla ilgili herhangi bir yazar, herhangi bir düşünce insanı ve herhangi bir insan bir fikir beyan etmiş bir eserinde o konuyu belli başlık altında, bir makale altında veya kitap altında özel olarak bir yerde işlemiş. Ha bunun yanında bazı eserlerinde de değişik münasebetlerle ona atıfta bulunmuş veya mecazi anlatımlarla işaret etmiş. Şimdi sizin yaptığınız çalışmada yapmanız gereken nedir? O konuyla ilgili şahsın esas aldığı yeri merkeze koyarak yorum yapmanızdır. O konuyu hangi eserinde işlemişse onu merkeze alıp diğer yerleri onunla irtibatlandırarak değerlendirme yapmaktır. Şimdi bunu yapmayıp o konunun esas anlatıldığı yeri görmezlikten gelip dolaylı bir şekilde işareten veya başka bir konu münasebetiyle anlatımını bütünlüğünden kopararak alıp onun düşüncesi gibi sunmak İlmilikten, insaftan uzak bir yaklaşımdır. Yani böyle bir yaklaşımla dünyada herkes tadlil edilebilir. Şimdi Miraç'la ilgili, Miracın Efendimiz'e ve ümmetine bakan yönüyle ilgili yapılan bu alıntıda Hoca Efendi neden bahsediyor? Evvela onun üzerinde duralım. Yani alıntı yapılan yerde yerin konusu ne? Esas miracın anlatıldığı yer değil. Miracın kalp ve ruh hayatına bakan yer değil. Miraç tasavvuf ilişkisi olan yer değil. Kur'an-ı Kerim'le ilgili Hoca Efendi'nin yaklaşımlarının yer aldığı Fatiha üzerine Mülahazlar ismi kitaptan alınmış. Tabi alınırken de böyle öncesinden sonrasından koparılarak cımbızlama mühendisliğiyle bir alıntı yapılmış. Şimdi iddialara delil olarak getirilen yerin öncesinde bakın Hoca Efendi konuyu nasıl ele alıyor? Neden bahsediyor? Birlikte takip edelim. Hoca Efendi Kur'an'ın bir diğer isim ve özelliğinin Furkan olduğundan bahsediyor ve Furkan'la ilgili yorumlarını da dile getirirken bu konuya temas edip geçiyor. Furkan farkı anlatır. İnsan halik, yaratıcı değildir. Bu itibarla Allah'a kulluk yapacaktır diyor. Bundan sonra iddialara delil olarak getirilen kısmı seslendiriyor Hoca Efendi. İddialara delil olarak getirilen yerin devamında da bakın ne diyor? Birlikte takip edelim. İnsan bir tarafıyla Kur'an'a, diğer tarafıyla da Furkan'a yapışmaya ve hem de Furkan'da Allah'ı anlamaya çalışmalıdır ki o makamını ubudiyet yoluyla, kulluk yoluyla kazanabilsin. Yoksa tek yönüyle çalışma ve gayret insanı böyle ulu bir makama yükseltemez. Hoca Efendi bu ifadeleriyle insanın Kur'an'a muhatap olmada, onu anlamada ve manevi yükselişinde Allah'ın yaratıcı, kulun ise onun bir kulu olduğunu unutmaması gerektiğine vurgu yapıyor. Neden? Çünkü manevi yükselişlerde, manevi terakkilerde zaman zaman şataatlara girilebiliyor. Cezbe ve istiğrakın tesirinde Kur'an ve sünnet muhkematına uymayan ifadeler dile getirilebiliyor. Tasavvufta bunun örnekleri çok. Hoca Efendi burada bu ikazıyla rapor yazarların iddianın tam tersine öyle bir duruma düşmemek için bir tembihte bulunuyor. Yine konuyla ilgili. Bakın Hoca Efendi'nin 80 tane yazılı eserini, 670 saat sözlü, görüntülü eserini inceleyerek bu raporu hazırladığını söyleyenler Hocaefendi hakkında çok ciddi bir iddiada bulunuyorlar. Ama iddialarını çürütecek yerleri de görmezlikten geliyorlar. İşin enteresan tarafı, garip tarafı da o. Neden Hocaefendi burada bu vurguyu yapıyor? Çünkü biraz evvel ifade ettiğimiz gibi tasavvufta, kalp ve ruh hayatında, manevi yükselişlerde, terakkilerde zaman zaman kaymalar yaşanmıştır, sapmalar yaşanmıştır, aritmiler yaşanmıştır. Böyle bir duruma düşmemek için Hocaefendi vurgu yapıyor. Şimdi bakın, Hocaefendi bu konuyu başka bir eserinde şu şekilde ifade ediyor. Tasavvuftaki bu kaymalarla, sapmalarla ilgili. Kul kuldur. Allah da mutlak vücut ve ilim sahibi. Her varlık onun vücut ve ilminin bir lem'ayı tecellisi. İnsan da bu tecellilerin duyan, hisseden, yorumlayan, değerlendiren ama aynı zamanda yanılabilen, insaf ve izan sahibi ise yanılgılarını düzeltmek isteyen bir tercümanı, bir solisti, şuurlu bir enstrümanı veya bir orkestra şefidir. O halin tevellüllerine göre sürekli ufkuna akan ve değerlendirilmesine sunulan malzemeyi yorumlar, onlara kendi his ve duyuşlarından yeni sesler katar. Bazen bu sesler seslendirilen hakikatlerle uyum içinde olur. Bazen de hal, zevk, his, sezi hakikatin önüne geçer. Ve varlıktaki tenasübün şuur ve idrak aynalarındaki ahengini bozarak aritmiye sebebiyet verebilir. Ki bu da çok defa kesret ve vahdet ahkamının birbirine karıştırılması neticelenir. Hallac'ın enel hak şeklindeki iltibaslı ifadesi, Şibli'nin namaz kılsam münkir, kılmasam kafir olurum tarzındaki beyanı, İbn Arabi'nin kul Rab, Rab de kuldur, ah bir bilseydim mükellef kim gibi müteşabihi, Yunus'un suçlu kimdir, azap nedir türünden hayretleri ve daha yüzlerce insanın iltibas sayacağımız bu kabil mülahazaları, duyanın hissedenin kendi hal ve zevkine göre normal kabul edilse de birer aritmi örneği sayılabilir. Ne demek aritmi? Kur'an ve sünnetin muhkematına, ehli sünnet inancına uymayan yaklaşımlar demek, ifadeler demek.
Şimdi Hoca Efendi buna vurgu yapıyor. Alıntılı yapılan yerde de bu tür bir kaymaya sebebiyet vermemek için yaptığı bir vurgu var. Üstelik siz Din İşleri Kurulu namına uzman kişi sıfatıyla bir insan hakkında hüküm veriyorsunuz. Hem de onun itikadı hakkında hüküm veriyorsunuz. Hüküm verdiğiniz insan binlerin, yüz binlerin, milyonların dini anlamasında, yaşamasında rehberlik yapan bir insan. Ve onu bir yaklaşımından dolayı tadlil ediyorsunuz. Ama bunu yaparken esas onun o konuyla ilgili makalelerini, yazılarını görmezlikten geliyorsunuz. Hoca Efendi bu konuyu, Miraç konusunu, Miracın tasavvuftaki yeri konusunu nerede anlatıyor? Çok açık, net. Kabe Kavseyn ev Edna. Kalbin Zümrüt Tepleri 2'de. Esas bu konunun işlendiği yer orası. Fenafillah yazısı, Bekabillah yazısı, İnsanı Kamil makalesi, Sıfat Sübhaniye makaleleri, Hakkat-ı Ahmediye, Hakkat-ı Muhammediye ilgili makaleler. Şimdi esas konunun geçtiği bu makaleleri analiz edilmediğini, incelenmediğini, görmezlikten gelindiğini ama bunun yerine Hoca Efendi'nin Kur'an-ı Kerim'le ilgili insanın ne kadar terakki ederse etsin kulluğunu unutmaması gerektiğine vurgu yaptığı bir yerden bir anlatımını bütünlüğünden kopararak, cımbızlayıp alarak üzerine dalalet yaftası vurmaya çalışmıştır. Şimdi böyle bir anlayışı, böyle bir yaklaşımı ilim, irfan, insani değerler, dini hassasiyetle bağdaştırır mıyız, bağdaştıramaz mıyız? Sizlerin insafına bırakıyorum. Miraç, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a özel bir mucizedir. Efendimizin miracı dünden bugüne İslam tasavvufunda manevi yükselişlerde rehber kabul edilmiştir. Manevi yükselişler Efendimizin miracın gölgesinde yapılmıştır. Bunu uluhiyet sırlarına havi bir yolculuk, herkesin ulaşabileceği bir yolculuk, işte Peygamberimizin miracı yaptığı gibi herkes miraç yapabilir, Peygamberimize özel mucize yaşayabilir şeklinde anlamak bir çarpıtmadır. Ve İslam tasavvufunu, İslam tasavvuf büyüklerini peygamberlik iddiasıyla daha ilerisi Yunan mitolojisinde Herkül benzetmesiyle, yarı ilah yarı tanrı benzetmesiyle sapıklıkla itham etmek demektir. İslam'ın kalp ve ruh hayatını yaşamayı ve onda derinleşmeyi esas alan Sufiler, dervişler, kalp ve ruh hayatının kahramanları Allah Resulü'nün miracını bütün detaylarıyla etüt etmiş ve buradan kendi manevi yolculuklarla ilgili usul ve kaideler çıkarmışlardır. Nitekim Hoca Efendi Kalbin Zümrüt Tepeleri bir menşe itibariyle tasavvuf yazısında İslami ilimlerin bir üniversitesinin bölümleri gibi olduğunu söylüyor. Tefsir, hadis, fıkıh, kelam, tasavvuf. Hepsi Kur'an-ı Kerim'i merkeze koyarak Kur'an ve sünnetin zamana bağlı açılımlarını esas alarak geliştirilmiş disiplinlerdir. Tasavvuf da Kur'an ve sünnet kaynaklı bir ilimdir. İslam'ın manevi yönünü metafizik boyutuna alan bir ilimdir. İslam tasavvufunun temel konusu da Efendimizin miracının gölgesinde yapılan bir manevi yolculuktan ibarettir. Seyr-i sülûk'ün temel ana konusu odur. Dünden bugüne pek çok mutasavvıf bundan bahsetmiştir. Kalben, ruhen, hissen, esma, sıfat ve marifet ilahi ufkunda yapılan bir manevi yolculuktur İslam tasavvufu. Bediüzzaman Hazretleri'nin yaklaşımı kalp ve ruh hayatı. Şimdi bunu böyle görmeyip haşa herkesin yapabileceği bir yolculuk gibi nitelendirmek doğru değil. Nitekim tasavvufla ilgili eser yazanlar, bu işin duayenleri bu konuyu eserlerini ifade etmişlerdir. Tasavvuf büyükleri beden ve ruh ile birlikte miraç yapmanın sadece Peygamber Efendimiz özel olduğunu vurgulamanın yanında velilerin de kendi istidat, kabiliyet ve donanımları ölçüsünde miraç yapabileceği üzerinde durmuşlardır. Bu konuda yazılmış müstakil eserler var. Mesela Kuşeyri'nin Miracı, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Miraç'la ilgili kitabı ki Muhyiddin İbn Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiyesi, bunlar üzerinde durmuşlardır. Yine tasavvufun önemli duayen isimlerinden Hucvuri de Keşfül Mahbub'da bunun üzerinde durmuştur. Hücvuri, Sufi'nin miraç duyup hissedebileceğini, kalbine miraç bilgisinin nakşedilmesinin mümkün olduğunu ifade etmiştir. Bunun yanında bir yere fikriyle ulaşan kimseyle bizatihi bedenen ulaşan kimsenin farklı olduğunu vurgu yaparak Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem miracın hususiyetini ifade etmiştir. Nitekim Bediüzzaman Hazretleri de bu konu üzerinde durmuştur. Bediüzzaman Hazretleri de tarikatın, İslam'ın kalp ve ruh hayatının Efendimizin miracının gölgesinde yapıldığını ifade etmiştir.
kalp ayağıyla ruhani bir seyr-i sülûk olduğunu ifade etmiştir Bediüzzaman Hazretleri ve bakın ifadesini ben aynen okuyorum Bediüzzaman Hazretleri'nin. Tarikatın gaye-i maksadı marifet ve inkişaf-ı hakaiki imani olarak Miraç Ahmedi'nin aleyhissalatü vesselam gölgesinde ve sayesi altında kalp ayağıyla bir seyr-i sülûk ruhani neticesinde zevki, hali ve bir derece şuhudi hakaiki imani ve Kur'aniye mazhariyet, tarikat, tasavvuf namıyla ulvi bir sırrı insani ve bir kemali beşeridir. Bakın gayet açık net söylüyor. Şimdi velinin miracı ruhta ve gönülde yapılan bir miraçtır. Beden ve ruh birlikteliğiyle yapılan bir miraç değildir. O sadece Peygamber Efendimiz özeldir. Nitekim Fethullah Gülen Hocaefendi de bunu anlattığı yerde Kabe Kavseyni Evedna makalesinde şöyle diyor. Miraç bir uruç semeresidir, bir manevi yükseliş semeresidir. Asliyet ve külliyet planında varlığı hilkatin gayesi zata sallallahu aleyhi ve sellem, yani Peygamber Efendimiz'e ait bir hususiyet. Zilliyet ve cüziyet planında da derecelerine göre onun mişkat-ı nübüvveti altında yolculuk yapan seyir ruhani erbabına bir fazl-ı ilahidir. Hocaefendi görüldüğü gibi beden ve ruhun birlikte gerçekleştirdiği miracın Peygamber Efendimiz'e mahsus bir mucize olduğunu, onun çizgisine gidenlerin ise sadece kalp ve ruh ufkunda bir miraç yapabileceklerini ifade ediyor. Başka bir yerde aynen Hocaefendi yaklaşımını okuyorum. Tasavvuf kitaplarında kavsi uruç, kavsi nüzul veya arşiye ferşiye de velilerin ruhlarında ve gönüllerinde yaptıkları seyahat Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem hayatında ruhuyla ve cismiyle gerçekleşmiştir. İslam'da kalp ve ruh hayatında bir kulluk yaşamak hedef gösterilmiştir. Cibril hadisinde de malum iman, İslam, ihsan. İslam dini üç sac ayağı üzerine kurulmuştur. Biri de ihsandır. İhsan da Allah'ı görüyor gibi Allah'a kulluk yapmaktır. Manen ruhen yolculuk yapmaktır. O manevi ruhani yolculukta Peygamber Efendimizin Miraç'taki yolculuğu esas alınmıştır. Onun gölgesinde yapılan bir yolculuktur. Bunu işte herkes miraç yapabilecek, herkesin miraç yapabileceğini söylüyor. Allah'ın ait sırları bilebileceğini iddia ediyor. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Hatta peygamberler de Allah'ın bildirdiği kadar bilebilirler. Böyle olduğu halde Hoca Efendi'nin haşa herkes için Allah'a ait uluhiyet sırlarını bilebileceğini iddia ettiğini, bunun için Herkesin müsait olduğunu öne sürüp buradan bir dalalet çıkarmaları herhangi bir delile istinaden bir yaklaşım, bir iddia değildir. Tamamen cımbızlama mühendisliğiyle, absürt çıkarımlarla ortaya atılmış bir iddiadır. Bir sonraki videomuzda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hayırlı günler.
Satırlar arasında Mekke'ye doğru bir yolculuğa çıkmak ister misiniz? Harun Tokak, Ben Mekke kitabıyla bizleri böylesi bir seyahate davet ediyor. Bu kitap bir hac ve ümre rehberi değil. Mekke ve çevresindeki mübarek yerleri mekanın dilinden dinleme fırsatı. Bu kitap sayesinde kutsal mekanlar neler görmüş, nelere şahit olmuş öğreniyor, Mekke özelinde kısa bir İslam tarihi okuması yapmış oluyoruz. Adeta tatlı bir sohbetle bir çeşit maneviyat yolculuğuna çıkıyoruz. Kutsal topraklar için anlatılmaz yaşanır denir. Daha iyi yaşayabilmek için bu kitap rehber olabilir. Ben Mekke.
Ben Kudüs ve Ben Mekke ile başlayan Konuşan Taşlar serisi Ben Medine ile devam ediyor. Gazeteci yazar Harun Tokak, Ben Medine kitabıyla bizleri Medine-i Münevvere'den Mescid-i Nebevi'ye, Suffe'den Arafat'a doğru bir yolculuğa davet ediyor. Bu kitap bir hac ve umre rehberi değil, Medine ve çevresindeki mübarek yerleri mekanın dilinden dinleme fırsatı. Bu kitap sayesinde okurlar kutsal mekanlar neler görmüş, nelere şahit olmuş öğreniyor, Medine özelinde kısa bir İslam tarihi okuması yapmış oluyoruz. Adeta tatlı bir sohbetle bir maneviyat yolculuğuna çıkıyoruz. Kutsal topraklar için anlatılmaz yaşanır denir. Daha iyi yaşayabilmek için bu kitap bir rehber olabilir. Ben Medine Süreyya Kitap'ta. Süreyya Kitap www.sureyyakitap.com'da.